Gelelim pastamıza. Şimdi peynirimiz dedik, kefir peyniri dedik. Ondan önce şunu sorayım Gülden Hanımcığım. Kefir peyniriyle normal peynir arasındaki fark dediğimiz zaman ayıracağımız en temel özellik nedir?
Kefir peyniri mayasız yapılan bir peynir, süzme işlemiyle yapılıyor. Normal peynir biliyorsunuz sütün mayalanma işlemiyle yapılıyor ve farklı bir sürü olgunlaşmasıyla alakalı farklı peynir türleri var. Kefir peyniri sadece biz kefiri süzerek elde ediyoruz. Süzme yoğurt gibi.
Besin değeri daha mı fazladır?
Tabii ki daha yüksek. Hani o K iki vitamini olmazsa olmazı benim için özellikle. Çünkü ben trombositopeni hastasıyım. E, kanım pıhtılaşmıyor. E, çok şükür beslenmeyle onu da oldukça düzelttim ve benim için ve benim gibi olan hastalar için K iki vitamini, K vitamini çok çok önemli.
Hayatında peynir yiyemeyenler için alternatif.
Tabii o işte süzme yoğurt kıvamında olması, peynir gibi olmadığı için, o lezzeti vermediği için çok daha farklı. Her şeyde kullanabiliyorlar. Peynir gibi kokmuyor her şeyden önce. Ve probiyotik açısından, bağırsaklarımız açısından çok çok zengin. Bağırsaklarımıza yararlı bakterilerin kalması için çok önemli bir fermente ürün.
Çabuk bozulan bir peynir midir peki?
İşte zeytinyağda bekletirlerse bozulmasını engellerler. Hani evet, iki buçuk kilo sütten yaklaşık olarak kefirden yaptığımız zaman e, yarım kilo kadar peynir çıkıyor.
Hava almayan bir cam kabın içerisinde.
E, şu anda baktığımız zaman ailece zaten bir haftalık belki peynir ihtiyaçlarını karşılamış oluyorlar. Sadece hafta sonu kahvaltı ediyorlarsa iki üç haftada tüketebilirler. Zeytinyağda saklarlarsa hem daha vitaminli olur hem daha lezzetli bir ürün tüketmiş olurlar.
Harika. Bir gidiyoruz geliyoruz. Yardımcı olmak isterim.
Evet.
Hemen orada elektrik, e, şunları alsam yetecek.
Malzemelerimizi oraya getirmemiz gerekiyormuş.
En azından elek
Yardım edeyim ben.
Ben de yardım edeyim. Hangileri daha gelmesi gerekiyorsa.
hurmayı da rica edersem.
Hurma.
Evet.
Yaban mersini var, hurma var, lim var, kaymak var.
Öyle mi?
Hurmamızı alıyoruz. Kaymak.
O sonraya.
Sonra.
Şimdi e, pastanın tabanını yapmak için bir kere hiçbir şey pişirmeyeceğiz. Her şeyi blenderda karıştırarak kat kat dökeceğiz ve e, aslında donduracağız. Bizim pastamız pişen bir pasta değil. Çünkü biz probiyotiklerin ölmesini istemiyoruz.
Güzel malzeme listesinde rica edeceğiz. Onu da göreceğiz.
O yüzden yulafımı e, ölçünüzün, bizim küçük bir ölçümüz var.
Evet.
Ona uygun bir miktarda olacak şekilde rond olur, blender olur. Bunu parçalayacak, hamur hale getirebilecekleri bir e, şeye, makinenin içine direkt hurmaları atıyorum. Aslında hurmaları daha önce e, sıcak suda bekletebilirler. Bunun yerine oradaki cennet hurmalarını kullanabilirler. Ben şimdi e, alternatif olsun diye kullandım ama tabanda biraz daha yapışık bir e, doku istediğim için direkt bu hurmayı kullanacağım.
Çok yakışır değil mi? Çok severim ben. Ama hurma yerine e, diğerini de tercih edebilirler.
Evet, bunu da kullanabilirler.
Peynirimiz de burada. Ana malzememiz.
Onu dolguda üst taban, üst tarafında kullanacağız.
Bu zemini.
Evet, tabanı bu.
Peçete.
Birazcık da sıcak su alabilir miyim ya da şey, az bir su.
Şöyle ben hemen oradan Sevimcim sen hazırlar mısın?
Heh, süper. Şöyle bir üstünü gezdirirsen yapışsın yulaf diye. Teşekkür ederim. Bakacağım.
Sağlıklı bir pasta hazırlıyoruz hanımlar.
Şuradan.
Şöyle.
Ona biraz daha, evet.
Sıcak su mu? Ben aldım hayatım.
Zaten hemen birbirine yapışmaya başladı zaten.
Sıcak su yerine süt olur mu?
Olur tabii ki, yeter. Olur, süt de olur. Bal da olur. Yani oradaki o yapışık e, dokuyu verebilecek herhangi bir ona yapıştırır. Evet. Tamam. Bunu pasta kabımızın dibine alacağım buradan.
Hemen şuradan bir spatula gibi.
Burada var Ezgi Hanım.
Var mı? Ha, süper. Zeminine yayacağız ki kalıbımızın altına yağlı kağıt serdik.
Evet. Aynı bir cheese, evet aynen bir cheesecake tabanı gibi üstteki dolgu malzemesini taşıyacak bir tabanımız olsun.
Güzel.
Bu şekilde.
Kalınlığı, inceliği tercihe bağlı.
Evet. Ya donacağı için zaten altta sadece bir doku olması yeterli. Çok da kalın olmasına gerek yok.
Evet.
Bu birazcık zaman alabilir düzgün yapayım için.
Siz onu yapın o zaman.
Evet, siz sohbetinizi.
Ben hemen Gülden Hanım'a dönmek istiyorum.
Evet.
Reklama gittikten sonra dönüşte Dilay'cığım gelecek, psikoloğumuz. Çünkü diyet yaparken psikoloji de çok çok önemli. Onu da beraber sizinle beraber konuşacağız.
Evet.
İstikrar çok önemli olduğu için insanların psikolojisi de birazcık o listeleri uygulamakta e, gitgellerimiz çok oluyor ve zorlanıyoruz. O anlamda bir psikologdan da destek almakta fayda var diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Birazdan Dilay da bizlerle birlikte olacak, onu da belirteyim. Ve bu taklit ürünlere dönelim.
Tamam.
Hangi ürünlerin, hangi gıda malzemelerinin taklidi yapılıyor öncelikle?
Aslında zaman zaman televizyon programlarında, haberlerde çok fazla duyuyorsunuz. İşte bakanlık denetimler sonucu e, taklit ve tağşiş yapan firmaların hepsini açıklıyor. Taklit tek başına değil, tağşiş ve taklit olarak geçiyor.
Tağşiş dediğiniz?
Tağşiş ayrıyetten gıdada mevzuata aykırı olarak üretim yapılması. Ne yapılıyor? İşte zeytinyağının içerisine başka bitkisel yağlar karıştırılıyor. Bunlar tağşişe giriyor. Ya da e, süt ürünlerine bitkisel yağ ilave ediliyor. Çünkü sütün en değerli kısmı süt yağı. İşte peynirlere bitkisel yağ koyuluyor, yoğurda jelatin koyuluyor, nişasta koyuluyor gibi. En çok da etlerde yaşıyoruz bu durumu. İşte dönerde biz kaç sene önce, ben daha önce de anlatmıştım, gıda laboratuvarında çalıştığım için yaptığımız analizlerde bir döner firmasının mesela ürününde e, sakatat tespit etmiştik. Kalp kası çıkmıştı, düşünebiliyor musunuz? Yani et yediğinizi zannediyorsunuz ama kalp kası çıkmıştı.
Aa.
Bakanlık kontrollerine de çok fazla çıkıyor bunlar. İşte köftelerin içerisinde sakatat çıkıyor, tavuk çıkıyor. Siz çiğ kırmızı et yani Çiğ kırmızı etten yapılması gereken bir ürün içerisine kanatlı eti koyulmuş oluyor. Ya da domuz etleri, işte tek tırnak dediğimiz at eşek etleri konulmuş oluyor. Burada hem kişi kandırılmış oluyor her şeyden önce, hem daha pahalıya bir ürün yemiş oluyor. Çünkü kanatlı eti daha ucuz kırmızı etten baktığımız zaman. Hem de sağlıkla ilgili olarak sıkıntıya düşmüş oluyor. Çünkü ne yediğimizi bilmiyoruz. Taklit kısmında da ürünü taklit ediyor. Ne yapıyor? İşte pekmez yerine meyve şurubu koyuyor. Ya da işte e, bitkisel yağlarla yapılmış ürünleri tereyağı gibi gösteriyor. En çok raflarda fark edersiniz siz de çam fıstığı çok değerli bir üründür, çok pahalıdır ama yer fıstığını onun gibi e, aynı boyda, aynı görüntüde yapıp dolmalık fıstık diye satıyorlar ve ona yer fıstığı demiyorlar.
Baklavalar çıkmıştı ya bir ara.
Evet.
Antep fıstıklı baklava değil o, yoksa kilosu on beş lira olmaz, onun içerisinde bezelye var demişlerdi.
Bezelye var içinde. <laughs> Evet, evet, aynen öyle.
Biz şaka mı demiştik?
Her şeyden önemlisi bu ürünlerin nasıl olduğunu, hangi şartlarda muhafaza edildiğini bilmiyoruz. Özellikle kuru yemişlerde aflatoksin riski çok çok yüksek. Kuru baklagillerde de aynı şekilde. Zaten kötü şartlarda yapılıyor. Mesela bulgurların boyandığını biliyor musunuz? Bulgurlar sarıya boyanıyor. Ne kadar kötü bir durum.
Kırmızı pul biberin içerisinde kiremit tozu var dediler.
Tabii aynen öyle. Çok fazla biberler boyanıyor.
İnanılır gibi değil.
Hani biz bunlarla ilgili zaten çalışmalar bakanlık her denetimlerinde yapıyor. Ve her denetim sonucunda bu firmaları bize yayınlıyor. Biz de bunları so- sosyal medyadan ve haberlerden takip ediyoruz.
Bulgur nasıl boyanıyor?
Boya koyuyorlar içerisine.
Neden?
Suni boya. Çünkü daha sarı gözükmesi için. Şimdi bir ürün alıyorsunuz.
Al beni. Hazarlama tekniği mi?
Evet, bir, şöyle düşün. Burada ne var? Muz var.
Evet.
Markete gittiniz, muz alıyorsunuz. Neden bunu alıyorsunuz da ezik olanını almıyorsunuz? Çünkü görsel açıdan size daha iyi geliyor. Bulgur alacaksınız. Bulgur alırken de öyle. Görsel olarak her şey için geçerli bu. İnsanlar görsele çok önem verdikleri için, onun besleyici değerini geri planda tuttukları için doğal olarak artık her şey görsele dönmüş durumda. Ezik bir elmayı kaç kişi alıyor? Ya da kurtlu bir elmayı kaç kişi alıyor? Çoğu kişi almıyor. Bu yüzden her şey kalibre şeklinde. Hepsinin boyu aynı.
Keşke kurtlu bulsak da alsak.
Evet, hepsinin boyu aynı. Onun da artık çaresi var bu arada.
Kurt bile öyle mi?
Daha az ilaçladıkları zaman kurtlanabiliyor. Yani hepsinin tabii ki gelmiyor.
İlaç yok anlamına gelmiyor mu?
Ben mesela dün yedi tane ürünü laboratuvara analize gönderdim. Kendi danışmanlığını yaptığım firmaların ürün kontrollerini de analizlerini de yapıyoruz aynı zamanda. Nasıl üretildiğini bilmemize rağmen ham maddeyi kontrol etmek için analize ürün gönderiyoruz. Sonuç itibariyle biz son ürün üretiyoruz. Ama almış olduğumuz ham maddenin nasıl olduğunu bilmediğimiz için son ürünü analiz ettirmek istiyoruz.
Çünkü kurt bile yabancı maddeye, kimyasala, zararlı maddeye gitmez denilir diye kurtlu elma bulursanız alın diyordu uzmanlar.
Evet.
Şimdi artık az dahi olsa kurtlanabiliyor.
elli küsür kez ilaçlanıyor elmalar, düşünün.
Bir de üstleri cilalanıyor parlak parlak dursun diye mumlanıyor.
Tabii, tabii mumlanıyor. Aynen öyle.
Gıdadaki en temel te- e, tehlike nedir? Sizin karşılaştığınız?
Yani o kadar çok şey var ki Türk insanı olarak.
Ee, mesela sakatatlardan pay biçelim. Hani çok fazla televizyonda son zamanlarda sakatat tüketin, işte bağırsak tüketin diye haberler çıkmıştı. Oysa ki o bağırsaklar beyazlatılıyor kimyasallarla. Ben asla dışarıdan sakatat alıp tüketmiyorum. Yani ben bir gün laboratuvardayken bunu öğrendim. İşte bir bağırsak üreticisi bizi aradı. Dedi ki ben dedi bunu beyazlatmak için hangi kimyasalı kullanmalıyım? Dedim ki siz bunu beyazlatıyor musunuz? Tabii ki dedi. Hiçbir tüketici dedi yeşil olan bir dedi bağırsağı almak istemiyor. Biz de o yüzden bunu beyazlatmak için, daha göze güzel gözükmesi için kimyasallarla beyazlatıyoruz dedi.
Önceden Anadolu'da o kireçle falan detaylı bir şekilde saatlerce kaynatıla kaynatıla pişirilir, hazırlanır.
Tabii kimyasallarla temizleniyor her şeyden önce. Yani baktığınız zaman vücudumuza o kadar çok toksin alıyoruz ki nereden toksin aldığımızı bilmiyoruz. Tabii ki bunun sonu yok ama şöyle bir durum var. Hadi ben bunu sana analize verdim, içinde ne varsa bak, böyle bir analiz yok tabii ki. Hani o üründe neler olabilir ancak onu öngörerek işte mevzuata aykırı mıdır değil midir hepsinin bir kodeks var. Ona uygun analizler yapılabilir sadece. Biz ne yapıyoruz? Ağır metal açısından, toksite açısından ürüne göre aflatoksin, okratoksin ya da pestisit gibi ürünün cinsine göre analizleri belirliyoruz. Bunlar da bu ürünlerde işte uygunsuzluk var mı diye kontrol ediyoruz. Mesela balıklarda biliyorsunuz ağır metal ciddi bir sıkıntıdır.
Evet, dip balığı çok tercih etmeyin denilir ya da midye çok sık yemeyin denilir.
Evet, evet. Evet, o da hani e, almış olduğumuz yere göre değişiyor. Hani çiftlik balığıysa zaten hiç yenmemesini söylüyoruz.
Hiç zaten.
Hiç gerek yok diyoruz. Bizim kendi balıklarımızı, hamsi aynı şekilde, istavrit, bunları tüketmelerini ve mevsimde tüketmelerini söylüyoruz. Mevsim dışı hiçbir şey tüketmeyin diyoruz. Buna çok dikkat etsinler. Yani bu mevsimde hala sofralarda salatalık domates olmamalı.
Kokulu kokulu bu şekilde böyle salkım domatesler var mesela.
Evet.
Hani özleyince ben alıyor muyum? Evet, bir iki tane alıyorum. Domates, peynir, zeytin sabah kahvaltı özlüyorum. Çünkü yazı bekleyemiyorum. Hani böyle organik ürünler tabii ki e, tercih etmek gerekiyor ama onlarda da sıkıntı var mı?
Ben organik de olsa mevsim dışı bütün ürünlere karşıyım. Çünkü sıkıntı nasıl üretildiğini bilmiyorum her şeyden önce o kokulu ürünlerin. Ee, mutlaka benim için kokar.
Mis gibi domates kokuyor.
Çiçekçiye girdiğiniz zaman da mis gibi çiçek kokuyor ama çiçekten kokmuyor. Hepsinin bir kokusu var baktığınız zaman. Hani normal semt pazarına gittiğiniz zaman da organik etiketi var. Tekrar bilinçlendirelim. Organik pazarlar var. Mutlaka organik ürün almak istiyorlarsa organik pazarlara gitsinler. Sertifikaları sorgulasınlar organik pazara da gitse. Çünkü en azından orası kontrollü bir yer. Dediğim gibi organikte de şu anda salatalık var, işte yaz kabağı var, e, biber var. Ben onun da tüketilmesine karşıyım. Her şeyden önce güneş görmeli. Yani serada bence olmamalı. Evet, sera da bazen çok koruyor. İşte havadan gelen kimyasallar açısından sera koruyucu etkiye sahip mi? Evet, ama ben gerçekten Haziran ayından sonra domates tüketmeyi tercih ediyorum.